Beyler, dünkü maçtan sonra hala biz şampiyon olacağız diyebiliyor musunuz? Alex Teixeira'yı gördünüz mü? Ne gol attı be. Hem de 10 kişi kaldık oğlum. Ulan sen 10 kişiyi bırak, ben 9 kişi kalsam yine yenerim Karagümrük'ü.
Ulan ben bu Altay'ı nasıl yeneceğim ya? Acaba yine Mesut Özil'i sonradan mı soksam oyuna? Yok yok.
Baksana birileri düşüncelere dalmış yine. Altay'la maç yapacak ya, nasıl yeneceğim diye düşünüyordur. Ama bu arada beyler, Batshuayi çok kaliteli topçu be. Ulan adamın 5 cümlesinin 3'ü kendini övmekle geçiyor ya. Allah Allah.
Acaba Altay'la oynayacağımız maçta kaleye Altay'ı koymasam mı ya?
Şşt birader, bugün konuşacaksın mı?
Bu haftada kazanıp 3'te 3 yapsak sonraki hafta...
Şşt alo, ben kime diyorum? Yok yok, o algıları kapattı artık, imkanı yok seni duymaz. Dur bakalım. Alex de Souza. Ha, geldik mi?